Selam aleyküm. Ben çok iyiyim, sen nasılsın? Bugün çok yağmur var ve soğuk ve biraz sıcak. Yarınki video için bana istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. <laughs> Ayrıca videoyu beğenin ve bizi takip edin. Güle güle.
Aa, wow, aferin. Wow, sen çok iyi Türkçe konuşuyorsun. Görüşürüz öyleyse.
Sen seviyorum.
<laughs> Tamam.
<laughs> Sen seviyorum mu Mustafa?
Neyse yağmur dindi. Tekrar caddelere döndü. Bravo.
Hocam I love you for. Bugün kaçıncı dedim ya. I love you for.
Dünyanın en büyük forró hayranı şu anda yeni bir katıldı.
Siz bana gösterdiniz, forró ile alakası yok bunun ya. Burada hocam eğlence var, her şey var.
Değil mi?
İnternette forró yazdığında ben hep böyle resmi kılıklı insanlar çıkıp dans ediyorlar hocam. Tabii bu ne hocam? Bu forró değil hocam. Bu hayatın tam gerçeği. Brezilya'nın kalbindeyiz hocam şu an biz. Herkes dans ediyor, herkes eğleniyor, herkes içiyor hocam. Isabella. Isabella follow. Hocam, hocam.
Hocam, hocam.
Hocam, hocam.
Hocam, hocam. Hocam, hocam. Mustafa, hocam,
Yine Arjantinliymiş. Arjantinliymiş yine.
Lina, muito prazer. Hocam Arjantinli Lina'yla forro yapıyor. Herkes eğleniyor. Evet, hocamın şu an ikinci dans arkadaşı. Bu manyaklara bakın, manyaklara. <laughs> Alisa biraz yavaş. Biraz yavaş. İsa seni taşıyamaz Alisa.
Şampiyon Fenerbahçe.
Lira da Kolombiyalıymış.
Muito prazer. Arjantin'den sonra hocamın arkadaşı Kolombiyalı.
Arjantin'de çok cumbia dinleniyor. Cumbia'nın geldiği yer de Arjantin. Ama Arjantin, pardon Kolombiya. Ama Kolombiya'da çok fazla cumbia dinlemiyorlar.
Cumbia.
Cumbia. Cumbia. Şöyle diyeyim. Kolombiya'dan çıkan bir müzik türü var. Buna cumbia deniyor. Cumbia Kolombiya'da, fakat Kolombiyalılar bu müziği dinlemiyorlar. Ama Arjantin'de, Bolivya'da, Peru'da genelde bu müzikle dans ediyorlar. Yani daha fazla popüler.
Sé que es muy lindo, es un país muy lindo, muy antiguo, mucha arquitectura.
Sí.
Mas no conozco Turquía.
Ülkeniz çok tarihi güzel ama gitmemiş daha.
Ben bunların hepsini çevireceğim. Now yağmur başladı. Şu an bizim bir yere sığmamız lazım. Alisa go there, go there. Alisa. Abi şarj çok az kaldı. Ben tekrar dönüş yapacağım. Şimdi hocam organize yapıyor. Yağmurda falan nereye sığacağımızı falan ayarlıyor. İza, sen niye gülüyorsun?
Mutluyum. Çok mutluyum.
Agora, como 9 meses viajando
O Brasília!
Brasil. Mi amigos también
Çok mutluyum. Oh my God.
con sua filha.
Bak Mustafa.
Sim.
Kadın ve erkek.
Evet, burada da festivali bitiriyoruz galiba. Çok yağmur yağıyor. Bu şekilde devam etmemiz mümkün değil. Öyleyse izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım buradaki enerjiyi, buradaki neşeyi size aktarmışızdır. Öyleyse bana bir şehir anlatmazsa, bana bir şehir anlat babadan.
Yağmur izin verdi aslında bize. Yağmur yağması güzel, bir yere sığındık. Ama Alisa'nın çok uykusu geldi. Onun için sonlandırıyoruz. Bir şekilde Alisa hocamın gecesinde yani, değil mi hocam?
Alisa,
Her gece uyumayacağım diye. Bence hocam
ben genelde erken yatıyorum çünkü
bence size Alisa inat yapıyor bu gece. <laughs> Sizi kızıştırayım bari hocam bu gece, ne yapayım? Senin ağzının yerim ben. O güzel gözlüm benim, kara gözlüm benim. Yoruluyor kızım benim.
O kadar dans ettik.
Yağmur da izin vermiyor. Son durum bu. Böyle ufak bir yere sığındık. Hemen arkası boşaldı. Dolduralım. Hocam dolduralım arka safları. Tabii arka safa doğru dolduralım. Isabella, come here.
A gente também pensando aqui.
Hocamın arkadaşlar hocamı yalnız bırakmıyorlar. Sürekli hocamla konuşuyorlar. Ben kapanış yapıyorum. Bu gecemiz böyle oldu. Yağmurdan dolayı kapatmak zorundayız artık. Şeye geçeceğiz. Arabaya nasıl geçeceğiz ben de onu bilmiyorum. Ve şu an sağanak yağmaya başladı. Şu an çok kötü oldum. Aşırı.
Eu penso que penso devagar.
Şöyle eu penso que caia devagar. Esse pouco de alegria para nunca mais chorar. Yo, yo, yo. Para nunca mais chorar.
Oh, chuva! Eu penso que caia devagar. Não, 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 bilmiyorlar.
Hocam istediği etkiyi alamadı.
Sou português, não sei cantar a música, mas vem. Você é linda, mais que demais. Você é minha linda assim. Onda do mar é mais que fazer de ti.
Bu sabah yağmur vardı İstanbul'da.
İstanbul'da.
Gözlerim dolu dolu oluyor bilinmezliğe.
Anne sözü dinler gibi masum.
Abi tam ışıklar gitti. Onu çekeyim dedim. Işıklar geri geldi. Şansım bu kadar ama zaten uğur seslerinden görmüşsünüzdür. Biz hala gidemedik. Bırakın taksi bulmayı, Uber bile bulamıyoruz. Bütün herkes, festivaldeki herkes barların önlerine bu şekilde sığındı ve masaların hallerine bakın. Masaları da böyle bıraktılar. Dolu biraları görüyorum Mustafa masaları arkada. Yazık günah.
Bana bir şehir anlat babayı takip
Bana bir şehir kanat babaya sakit et.
et. Ve merhaba Türkiye.
Muito obrigado.
Merhaba Türkiye.
Ótimo.
Hola Türkiye.
Hola Türkiye.
Ya şunun paketini 10 dakikadır açmaya çalıştı ve açınca mutlu oldu. Ufak şeylerden mutlu olun Isabella gibi.
Bak onlar söylüyorlar.
Bak söylüyorlar, o şubayı söylüyorlar.
Hadi ama tam ben gelince tekrar başlıyoruz. Tekrar başlıyoruz. Kapat. Tam ben gelince ben böyle yaklaşıyorum ya burada. Tamam.
Kamera arkası diye babam koyar bunu.
Tamam.
Şu an dün gece çok yağmur vardı ve gerçekten dışarıya çıkamadık. <laughs> Yani tuvaletimi yapmaya bile çıkamadım. Sabahleyin tuvaletim geldi ve tuvaletimi yapmaya bile çıkamadım. Kötü oldu yani.
Niye onunla oynuyorsun? İple.
İple oynamıyorum. Burnuma geldi. Böyle yaklaşınca tam burada kalıyor.
Tamam. Kamera temiz mi?
Hı?
Kamera temiz mi?
Artık bu benim popülasyonum oldu. <gasps> Bir saniye.
Teşekkür ederim.
Evet, şu an temiz.
Plaja bakalım nasıl bu yağmurlu bir günde.
Evet.
Sabahleyin de tabii sürdü yağmur. Sabah hatta dışarı zor çıktık böyle 11 civarında falan. Şu anda hala hava kapalı. Biraz ama açıldı biraz. Tabii ki insanlar plajda, plajın tadını yine çıkarıyor. O kadar fazla olmasa da. Gördüğünüz gibi plaj her zamanki gibi güzel. Neyse bugün de bu tarafa doğru gidelim. Neyse bu efekti özlemişsiniz. Yağmur. Aa, bu normal kızarmış peynir yapıyorlar burada. Bunu daha önce göstermiştik. Böyle yanında plajda kesiyorlar. Ama şu anda çok fazla insan olmadığı için plajda burada yapıyorlar. <laughs> Yağmur 2-3 gün daha yağmur gösteriyor. Hava tahminleri. Yani tabii <clears throat> yağmur yağınca karavandan çok fazla dışarı çıkamıyoruz. Bu şehri de çok sevdik. Bu şehirde gördüğünüz gibi her havada güzel. Tabii karavanda yapılması gereken hala tamir hala olmadı. Tamir yapılacak. Tabii birçok görüntü kaybettik. Birçok görüntü kaybettik kartta. O yüzden tabii yağmur olunca da çok fazla dışarıda yapılacak aktivite yok. Fakat ama neyse yani bizim için de güzel bir dinlenme olmuş olur. Çok hızlı bir şekilde seyahat ediyoruz. Bugün yemekte yine mercimek var. Mercimeği ben Kuskus, mısır, normal biraz daha iri öğütülmüş mısırdan yapılıyor bu. Yani normal bildiğimiz kuskusla bir ilgisi yok. Fakat bunu nasıl yapıyorlar? Bunu buharla pişiriyorlar normalde. Özel bir kabı var pişirmek için. Altta su var, sıcak su var. Üstte de üst kısımda da aynı burada duruyor. Suyla temas etmeden buharla pişiyor normalde. Ama şimdi yemek, bakar mısınız? İki tane kap koydum. İki tane neydi bunun adı ya? Kap mıydı? Kapak koydum. Buharı tutsun diye. Ama bu defa olacak gibi. Bakar mısınız? Olmuş bile. Olmuş bile.
Mustafa abi nasıl?
Olmuş bile. Olmuş gibi. Yemek olmuş gibi. Ama yağmur çok. Yağmur başladı. Akşam saatleri ve acayip derecede yağmur yağıyor. Bu defa yine yerken çekmeyi unutuyorduk. Unutuyordum daha doğrusu. Tabii ışıktan görünmüyor. Fakat bu defa olumlu yorumlar aldım. Nasıl buldun kuskusu?
Çok güzel.
Çok güzel. Aa, afiyet olsun. Devam edelim. Sağ olasın. Yani çok az kaldı. Herkese de ben de çok daha güzel görünüyordu. Şimdi göstereceğim. Gerçek kuskusu nasıl buldun?
Mustafa bir önemli bir dakika. Çok önemli bir yerdeyim ben.
Tamam. Tamam.
Çok hemen cevap vereyim.
Evet.
<clears throat> Çok çok güzel olmuş. Vallahi çok güzel olmuş.
Bu defa beğendim.
Ama ben söylüyorum, açıkça söylüyorum. Kuskusu sade olarak hiç sevmiyorum. Çünkü kuru şeyi sevmiyorum. Ben de Brezilyalılar gibi biraz ıslak şeyleri seviyorum.
Evet.
Ama yanına salata yapınca bu apayrı bir şey oluyor ya. Çok güzel oluyor gerçekten.
Çok güzel. Beğendim. Bu sadece dibi. Daha önce göstermeyi unuttum. Böyle biraz yanık kısımları falan var ama evet. Bu defa güzel olmuş. Neden? Sırrı ne? İki tane kapak kullanmam. Buharının biraz daha iyi pişirmesi kuskusu.
Mustafa abi yine kuskus yaptı. En baştan sevmiyordum zaten. Mustafa abi sevmediğimi bildiği halde yaptı kuskusu, yedirdi bana. Zorla yedim vallahi, bak ben sevmiyordum kuskusu normalde. Ama zorla yedirdi bu Mustafa abi kuskusu bana. Oh yeah.